Evet gençler, yine bir arabadan açılış. Oğlum biz son üç videoyu arabayla yapıyoruz ha. Yani hayır, ondan değil.
Görmemişim bir arabası olmuş.
Sürekli bir yerlere gidiyoruz, arabayla gidiyoruz. O yüzden de arabaya denk geliyor yani açılışlar. Bugün ne yapıyoruz? Üstümdeki monttan da anlaşılacağı üzere. Ha bir de işte, uy, aha, böyle olur mu amına? Baksana tipe. Şöyle balıkçı bak.
Tamamlayan bir burun da var orada. <laughs>
Yan dönünce amına balıkçıyım. Bugün balık tutmaya gidiyoruz.
Belki de.
Ama ikimizde de sıfır bilgiyle gidiyoruz. Ati de bilmiyor, ben de bilmiyorum nasıl balık tutacağımızı. Ve sadece bir olta bulduk. Ucuna takılacak da şöyle bir yapay balık. Ne yapay? <laughs> Şeyden dolayı kanka, bereyi taktım ya. Uy, aha. Bununla balık tutmaya çalışacağız. Gittiğimiz gölde ne balık var onu da bilmiyoruz. Sen biliyor musun?
Aslında gittiğimiz yer biraz göl değil de gölet gibi.
Kanka eminsin değil mi? Leğenin içine su koyup tam bizi orada olta attırmayacağız amına koyayım.
Ama ikimiz de bilmiyoruz ya, leğenin içinde balık olsa daha kolay tutarız.
Onu da tutamayız.
<laughs>
<laughs> Leğenden atlar gider balık.
Evet.
Ya inşallah şeyler olacak.
Ya bismillah diyeceğiz.
Bira.
Ya bira mı diyeceğiz?
Bira değil ulan. Bira bismillah diyeceğiz atıyor.
Bira ne demek?
Bira. <laughs> Biranın alkolsüz hali.
Şeyde vardı ya bir tane programda. Bana diyor şey olma diyor.
<laughs> Ben burayı eklerim ama. <laughs> Ne lan, ne diyordun?
Ya şeyde de vardı ya, denizde de vardı ya. Denizin bir şeyinde.
Deniz arası.
Hayır ya. Ben Deniz diye bir var ya Instagram'da.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ama sen ben ben alarm mı kurdun? Bu saate mi kurdun alarmı cidden? Ya senin ben bak arkadaşlar, sabah dedim ki dokuzda kalkacağız. Birlikte yola çıkacağız. Okey dedi, beni uyandır kesin dedi. Aradım bunu sabah dokuzda. beş dakika evin önündeyim in dedim. Ama evin önüne gitmedim ben. Bu da uyanmamış zaten. Yani bekledim, kimse gelmedi.
Aslında orada bir
Bekle dedi, gitti, kimse gelmedi. Öldü. Ölü bu, kimse ölmedi.
Ne diyor bu?
Sonra on beş dakika yirmi dakika ben evde hazırlıkları yaptım. Yolda bunu tekrar aradım. Kanka dedim geliyorum hadi beş dakika oradayım dedim. Kandırdım seni erken kalk diye dedim. Ben de seni kandırdım, şimdi kalkıyorum dedim. Ağzına sıçtı. Kanka alarmı iyi dedim. Bakayım da ona kurmuşsun ama.
on, on on, on on beş, on yirmi, on otuz, on.
Oğlum biz dokuzda kalkacağız dedik. dokuzda çıkacağız dedik ki yola. Bu arada şu güzelliği gösterir misin ya? Bolu'yu bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Şunu, şu tepenin arkası Gölcük.
Bu arada önemli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Bolu'da meşhur olarak bilinen birkaç tane göl var. Abant, Gölcük, Yedi Göller gibi. Ama aslında Bolu'da irili ufaklı tam iki yüz tane göl var.
Harbi mi lan?
Evet.
Bu bilgiyi nereden edindin?
Araştırdım.
Çalıştın mı lan sen? Kanka yalnız cidden çok göl var. Bu arada Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın.
Yalnız dönüş açık.
Kaçırdık mı?
Ee, U çekeceğiz.
U mu çekeceğiz?
Evet.
beş lira mı almışım?
<laughs> Arkadaşlar gittiğimiz göl normalde kullanıma kapalı bir göl. Kaçak gireceğiz göle.
Sol.
Sen ciddi misin?
Evet.
Oğlum bizi nereye sokuyor? Kaçak gireceğiz de. Kaçak girip bir de orada şey mi tutturacağım bize?
Ya en tatlı balık kaçak balıktır ya.
Oğlum ceza yeriz lan.
Yemeyiz ya.
Emin misin?
Ha bir de Bolu'nun termalleri meşhur. Bayağı yurt dışından gelenler falan da var buralara.
Bir, bir, bir şey daha meşhur. Biz her videoda niye Bolu'yu övüyoruz ya? Bolu çok güzel. Ama güzel. Anadolu'dan neyse bunu geçen videoda da söylemiştim. Yeter artık ama. Kanka bak yasak masak dedim. Götümüze kaçmasın. Bir de buradan mı emin misin?
Dur bir dakika, hatırlamaya çalışıyorum. Devam et. Durduğumuz yerde hatırlıyorum oğlum. Devam edecek, hatırlayacağım Allah Allah.
Ne bileyim dur dedin, arkaya baktım. Ben dedim herhalde geriye döneceğiz.
Sol kanka.
Sulama kanalı diyor. Oğlum sulama kanalında bize balık mı tutturacaksın?
Hayır, kanal şurası. Yanlış geldim.
Yanlış mı geldik?
Ha.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Gençler şimdi geldik gölümüze. Böyle nasıl? <laughs> Yeni Karadenizliyim var.
Yeni nesil.
Ati az önce karalar bağladı. Geldi dedi bu taşın üstünde dedi su kaplumbağaları geziyordu dedi. Balıklar vardı burada dedi. Şimdi dedi neler neler var. Hiçbir şey yok. Su çekilmiş biraz. Kış gelmediği için daha. O yüzden su biraz geriye çekilmiş. Karşı tarafta da sadece iki kişi var koca gölde. Balıkçı yok, insan yok. Ben burada göl olduğunu da bilmiyordum <laughs> zaten. Şimdi biz balık tutamayız diye tutacağız. Oraya güveniyoruz. Onun da sıkıntı yok da.
Her ihtimale karşı.
Olur da tutamazsak. Hani olur da he, gölde balık bitmişse tutamazsak. O yüzden yanımızda tavuk getirdik. Mangal yapacağız. <laughs> Size bir videoda iki eğlence seçeneği sunuyorum. Şimdi şu ortalığı bir toparlayalım. Ondan sonra balık mevzusuna geçelim. At çek olayına. Şimdi mangal nasıl yakılır size onu göstereceğim. Onu öyle yapma ama bak onu şöyle mangalın başında. Hani böyle birisi yakar.
Karışmayıp da
Başında da dur. Bak onu şöyle karıştır bir. Bir harlansın bir.
hiçbir iş yapmayı P Ş karış.
Hafif bir rüzgarımız var. Poyraz, karayel. Balıkçılar bilir.
Nereden esiyor?
Oğlum.
Bir şöyle parmağını yala bir kaldır havaya, rüzgar ne taraftan esiyor bak.
Adamlar bilerek mi oraya oturdu acaba? Orası esmiyor mu? Çıranı yakarım. Kağıt getirmedik biz.
Koyduk. Benim dedem yarım soğanla üç tane koyun temizlermiş.
Yelpaze var mı? Niye sabun mu yokmuş? Kanka ben bunu yakamadım ya. Şunu şöyle alta bir sokacağım. Nasıl yaktım ama? Sen bunu yak, ben yakmışım gibi yapar. <laughs> Kağıt yok. Yanımızda kağıt getirmemişiz. Biz alelacele çıktık arkadaşlar. Mangal da yoktu. Balık tutamazsak mangal yapalım bari dedik. Bir de kahvaltı yapmadık biz daha. Ati yakınca haber ver. <laughs> Bu arada ben mangal yakamıyor değilim. Ati biraz heveslendi, oynasın dedim. Ama şu doğanın güzelliğine bir bakar mısınız arkadaşlar? Bolu sonbaharda böyle renkli renkli şeylere dönüşüyor. Ağaç yapraklarına sarı, yeşil, kırmızı. Kırmızı mı demeyin. Evet kırmızı renk ağaç yaprağı var. Bakın. Kırmızı renk ağaç yaprağı. Ağaç değil o ama olsun. Bak mangal böyle yakılır. Nasıl yaktım ama? Yelpaze getirmeyi unutmuş adam. Ne yaptık? Demokraside çare tükenmez. Demokrasinin ne alakası var bununla? <laughs> Pardon sandalye. Mesela elimde yelpaze olsaydı şöyle otururdum şöyle. <laughs> Ama şimdi yelpaze olmadığı için hafif böyle kırıyorsun squat gibi. Tamam mı? Bunu alıyorsun böyle.
Work, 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 work. You see me heavy.
Güneş açmaya başladı. Şimdi bu gölde hamsiler, çupralar, her şey var.
Work, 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 work.
Şöyle bir oltamız var. Ne olduğunu, ne nasıl bir şey olduğunu hiç bilmiyorum. Ucunda şöyle bir şey var. Ucunda şöyle bir şey var. Bunun ucuna şöyle bir balık yaptılar. Şey, sahte balık. Bunu bunun ucuna takacağız muhtemelen, değil mi? Yani yoksa bu çengele balık şey demez herhalde. Tutup böyle hadi gidelim falan demez herhalde. Yani buna takılacak mecbur. O yüzden şu ucunu şuna şöyle. Bir de ben böyle şeylerden tırsarım ha. Şimdi şöyle açıyoruz bildiğim kadarıyla. Böyle bir şey. Bak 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 bak. Geliyor. Geldi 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 geldi. Bunu açıp sıkıştırıyoruz. Bunu açıp sıkıştırıyoruz. Sonra gidip mangal yakıyoruz. Şuradan izledim oğlum dün. Şöyle tutuyorsun, tamam mı burayı? Sonra bunu açıyorsun. Bu burada duruyor. Sonra böyle yapıyorsun. Sonra burada tuttuktan sonra <laughs> oğlum çok korkuyorum şu an. İlk defa yapıyorum ha. <laughs> Hayatımda ilk defa şu an olta atacağım. Uyda. O nereye gitti lan? Tamam, başlıyorum o zaman. Oğlum oraya niye gidiyor lan o? Karşıda balıkçılar var. Onlara mı sorsak? İğne takıldı. <laughs>
Evet, oltamızla oltamızı tuttuk.
Dikkat et eline. Dikkat et bebeğim.
Dikkat et bebeğim.
Ay elime ne gelmiş?
Yosun mu tuttuk?
Evet. Bu işleri bileceksin aga. Benim babam, pardon dede balıkçıydı. Bu işleri bilir. Balıkçı haso derlerdi. Yok abi o tarafa o tarafa gidip duruyor.
Biraz daha iyi.
Gel bakalım sen de ne? Ben biraz uzaklaşayım. Ha, at bakalım ama dikkat et olta gitmesin elinden. <laughs> Lan önünde kaldı lan.
<laughs> Yanlış yaptık ama direkt.
Kanka açmadın mı burayı? Su olmadığı zaman olsa bile. Ay elim yandı lan.
Arkadaşlar o bir soğanla üç koyun, koyun temizleme muhabbeti buradan geliyor. Soğanla her şeyi temizleyebilirsiniz abi.
Böyle. Şu anda ne var bilmiyorum ama bunun şeyini alayım. Rakı içmenin bir adabı vardır.
Ya siktir git ya.
Rakı içilirken adaba aykırılıdır.
Yerleyeyim mi? Biraz daha yerlemek lazım sanki ha.
Work, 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 work. You see me
Biz balık tutmaya geldik ama balık tutamayacağımızı da <laughs> biliyorduk. Çünkü göl kuru, o yüzden. Tutamazsak diye yanımızda mangallık almıştık. Hemen şöyle gösterelim neler var. Sen çok üzüldün. Atı çok üzüldü ya buna.
Vallahi çok üzüldüm kanka, ben doğayı seviyorum.
Ağladı şurada köşede biraz, dedim oğlum yapma gel. Kanat aldık. Bir tane normalde yeterdi oğlum. Şunun bir tanesi yeterdi. Gitmiş yanına bir de gizli gizli sucuk almış. Canım çekti diye. Pirzola.
Pirzola.
Ağzım sulandı. Sabah kahvaltı yapmadık. Sabahın köründe geldiğimiz için. Bunlar var. Sonrasında ne yapacağız? Size bir şey daha göstereyim.
Bolu mantarımız var.
Hayır, Bolu mantarı değil bu. Bu bildiğin kültür mantarı. Bu arada Bolu'da mantar oluyor. Ne mant? Kanlıca mantarı. Böyle turuncu görmüşsünüzdür, büyük.
Birçok çeşit var. Benim bildiğim kadarıyla yirmi yedi çeşit mantar var.
Sen hayırdır la, çalışıp mı geldin?
<laughs> Çok dersime çalıştım akşam hocam.
Bu mantarı böyle ters çevireceğiz. Kendi suyunda böyle pişecek, lık lık atacağız. Belki balık gelirse onu da <laughs> besleriz bunlar. <laughs> Yanına da kola. Sonra aparatif şeyler işte. Şimdi bu kombinle bir kez daha deneyeceğim. Bu bir dursun, bir kez daha atayım bakayım. Ben atınca çok küçük yere gidiyor ya. Balıkçı arkadaşlar bana Allah aşkına bir taktik verin. Yorumlara gelin, okuyacağım, hadi bekliyorum. <laughs> Böyle atacağım ama attığımda ben bu tarafa atıyorum. <laughs> Buraya gidiyor. Hayda bismillah. Bismillah. Atıyorum, hazır mısın?
Hadi bir daha. Bu sefer olacak. Hayda bismillah.
Bak iyi.
Bu sefer güzel attım, kabul et. Böyle çekip çekip bırakacaksın dediler de. Ama geldi geldi.
Balık.
Geldi lan, bir şey geldi. Oğlum balık tuttum işte. Balık oğlum işte. Hayatımda ilk defa olta sallıyorum. Bana diyor ki sence niye balık tutamıyor? Ya niye buraya gidiyorsun arkadaşım ya? Bir saniye bir daha. Başlıyor ya. Ananı satayım.
Açmamış.
Açtım da terse çevirdim.
Acemi balıkçı böyle olur arkadaşlar.
Tamam lan tamam, düzelttim.
Bence gözlükten de olmuyor olabilir.
Değil mi? Görmedim.
Her şeyin bir raconu var, adabı var.
Bir de gözlüksüz deneyeceğim. Ben oralara nereden geldin?
altmış bir altmış bir balık attım.
<laughs> Uy da aha böyle açıyorlarmış.
Acil balık attım. Balık tutamıyor musunuz? Evinize balık mı götürmek istiyorsunuz? Ailenize kendini kanıtlamanız için altmış bir altmış bir uyda balık attım. <laughs>
Uy da şey çalıyor ama. <laughs>
Lütfen bekleyiniz. Balıkçı sırasında altmış birinci sıradasınız. <laughs>
Hep altmış birinci sıra ama. Bu çocuk hiçbir şey bilmiyor ya. Burada dumanda boğulduk ama. Hadi başarabilirsin. Şimdi bir part oldu. Orada cayır cayır. Ne oluyor lan?
Soğandan geliyor kanka havası.
Patlayacak ama. Şimdi şey diyen arkadaşlar olur. O ne amına koyayım, yanmış kömür gibi olmuş diyen arkadaşlar olur. Biz böyle seviyoruz. Ya yalnız bu kombin her şeye gidiyor. Balık tutuyorum orada, geliyorum burada şey yapıyorum. Çok koşturuyorum. Sen daha önce elinde kamera. Tamam tamam. <laughs> Şaka şaka. Şimdi şu partı da dizelim. Orada biraz soğusun hem. Şu an niye yemezsin onu? Yanar kanka ağzın yüzün. Adam mangal diye ölüyor ya.
Yalan hijyen desem var, özveri desem var.
Hijyen önem veriyoruz. Yalnız arkadaşlar gölde balık kalmamış.
Elin YouTuber'lar biftek yapar, bizimki tavuk yapıyor.
Vallahi ya. Yalnız et on numara olmuş. Sizi şuraya koyayım, birlikte yiyek. Gece buraya su kenarı olduğu için etrafta orman böyle. Kesin kurdu çakalı iniyordur. O yüzden kemikleri buraya bırakıyoruz ki gece geldiklerinde yesinler.
Bu hayvanlar nereden su içecek?
Bak dedim az önce, bunlar geliyor buradaki hayvanlar, köpekler, kediler, kurtlar, çakallar yer diye. Aha da bir çopan göbeğimiz. Çopan mı? Çok fazla almışız ya. Şimdi mantar koyduk şöyle. O mantar üzerinde böyle suyunu salacak. Cukkalayacağız sonra. Balık, balık derseniz balık yok. Şimdi birazdan yine sallayacağım ben. Hatta bir sallayayım. Burada böyle motorla dayılar köylerden geliyorlar. Dayım benim ya. Deneme üç bin sekiz yüz kırk altı. Abi niye oraya gidiyor ya? Tekrar. Bu sefer gitti. Hadi bir tane be. Gelirse geri bırakacağız. Ama büyük gelirse yerim ha. Bunun ucuna ağırlık bağlamamız gerekiyordu, evet. <laughs> Evet böyle değil. Bunu yapma. Biraz dalsın dibe. Dalacak. Bekliyoruz. Hiç bilmiyorum balık tutmayı bunu. Yani rahatlatıcı bir etkisi illaki vardır. Ama biz şu an stres oluyoruz. Daha da sinir oluyoruz. Çünkü bilmiyoruz. Sürekli şu misina denen ip karışıyor.
Oo, güzel.
Oğlum bu işi yapmaya başladım ha. Son kez atıyorum. Şunu açıyorum sana devrediyorum. Biraz da sen uğraş. Gel bakalım. Küçük balık, kırmızı balık gölde. Şurada bir sorun var sanırım. Atin'in az önce burada sular çekilmiş. İşte çok üzülüyorum, balıklar ne oldu falan filan. Bana değdirme lan. Fırlat. Arkadaşlar hiçbirimiz bilmiyoruz. <laughs> Biri bize şu balık tutmayı öğretsin. Sular çekilmiş diye üzülüyordu. İşte o bahsettiği kaplumbağalardan bir tanesi. Eve götüreyim mi seni? Hadi gel seni yaklaştırayım. Biraz daha hızlı git.
Erken gelmişsin Mehmet.
Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoya yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Siz ne kadar yorum yaparsanız, videoyu beğenirseniz YouTube videomuzu o kadar öne çıkarıyor. E öyle olunca da biz de daha çok video çekiyoruz. O yüzden hadi beğenin, bekliyorum. Beğendiniz mi? Okey. Ver bir tane de ben atayım. Açıyoruz. Vira bismillah. Şu an bizi izleyen balıkçılar ne diyor acaba? Şöyle şöyle çekeceğim. Yanlışsam doğru deyin.
A few moments later.
Vira bismillah. Ananın tekniğini falan bir tık öğrenmiş gibiyiz ama hala tam olarak olmadı. Vira bismillah. E vira bismillah. Aa bu sefer gitti o. Kırmızı balık gölde. <laughs> Kıvrıla kıvrıla geziyor. Kırmızı balık koç koç. Balıkçı Haso geliyor. Kaçma amına koyayım, balıkçı Haso hiçbir bok yapamaz. Balıklar şu an eğleniyor bizimle. Bak rüzgar çıktı. Balıklar yukarıya çıkar. Akıntı ters yönde. Akıntı bu tarafa geliyor. O zaman bizim karşıya geçmemiz gerekiyor. <laughs> Aslında düşünsene. Balıkların hiçbiri burada yok. Hepsi karşıda. Biz boşuna atıp duruyoruz.
Üç gün oldu, yeter artık, balık çıkmayacak buradan.
Ya bırak ya beni. Yürü bismillah. Balıkçı Haso. Balıkçı Haso. Ya hak. Biraz bekleyeceğim. Çekmeyeceğim arkadaşlar. Balıklar afallıyor. Oo karı iyiymiş falan diyorlar. Yeni gelmiş falan yapıyorlar.
Sen bizim bizim kızı işe mi çıkardın la bizim?
<laughs> Biz yem olarak kullanıyoruz.
Ayşo'yu. <laughs>
<laughs> Etrafında dolanıyor Memo şu an arkadaşlarıyla. Biraz iş, ilve, işve, cilve. Ben de bilmiyorum ki ne yapması gerektiğini. Hırs düşmanı Memo. <laughs> Memo'nun peşinde Haso. Balıkçı Haso. Bak ne güzel kıvırta kıvırta geliyor. Bu sefer oldu oldu aga. Olmadı. Hadi Ayşo. Şey vardı ilkokulda böyle bayrak tutan. Ben orada şey değildim, şeydim, borazancıydım.
Borazancı ne lan?
<laughs> Hücum marşı. Tattiri dat dat tattiri dat tat. Neydi lan onun adı? Üflemeli çalgı. Yok e benim <laughs> Yok arkadaşlar gelmiyor ya. Ol, olmuyor yani biz beceremedik. <laughs> En komiği de şu. Atıyoruz karşıya bakıyoruz. Te anasından buna düşmüş. Allah'tan yanımızda tavuk, mangal falan filan getirmişiz. Yapacak bir şey yok. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Video burada son buluyor. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Görüşlerinizi videoda bildirin. Başka ne tarz videolar çekerim bunları yorumlara yazabilirsiniz.
Ay şöyle tek.
Amına koyayım. Anşo'nun saçları uzamış. Şunları bir temizleyelim. Anşo kızım niye böyle yapıyorsun? Azıcık kıvırt bir şey yap. İş ve cilve. Dur Anşo. Anşo dur Anşo. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Lo yavaş. Yine yedi bine düştü ha. Arkadaşlar dişimde bir şey kalmış. Bütün video boyunca o dişimdeki biberin siyahıyla konuşmuşum. Ulan biriniz de demiyor ki dişimde bir şey var.
Irkçılık yapma lan. Niye siyah biber diyorsun?
<laughs> Hayır, biberi közlenince, biberin közüyle. Biriniz de demiyor ki kardeş dişinde bir şey kalmış. Hele sen hiç mi bakmıyorsun oğlum konuşurken yüzüme lan? Bana biraz bak.
Çirkinsin bak. Bakasım geldi.
Ne demek bak kaydırırım arabayı ha.
Irmağa gidiyor ırmağa.